Herkese merhaba. Şu an Türkiye'de milyonlarca emeklinin aklında tek bir soru var. Maaşlara ek bir refah payı zammı gelecek mi? İşte bu soru son günlerde siyasetin en sıcak gündem maddesi haline geldi. Gelin şimdi bu büyük tartışmanın tüm yönlerine, perde arkasına birlikte bakalım.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bu gerçekten çok önemli konuda taraflar ne diyor, işin aslı ne, hepsini adım adım inceleyeceğiz.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce bu tartışmayı başlatan o son gelişmelere bir göz atacağız. Sonra muhalefet ne adım attı, hükümet kanadı buna ne cevap verdi onu konuşacağız. Daha sonra biraz derine inip ya bu maaşlar neden bu hale geldi sorusunun cevabını arayacağız ve en sonunda da en kritik soruya geleceğiz. Peki şimdi ne olacak?
Aslında her şey en düşük emekli maaşına yapılan son düzenlemeyle başladı. Ama bu artış beklentileri karşılamadığı gibi tansiyonu daha da yükseltti. Yani tartışmaların fitilini ateşledi diyebiliriz. Ve konu doğrudan meclisin ana gündemine oturdu.
Demek ki yapılan bu düzenleme bir çözümden çok yepyeni bir tartışmanın kapısını aralamış oldu. Durum böyle olunca da siyasetin koridorları hareketlendi ve bütün gözler bir anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çevrildi.
Şimdi madalyonun bir yüzüne bakalım. Tartışmanın bir tarafında olan ana muhalefet partisi CHP bu konuda ne gibi adımlar attı? Talepleri neler? Gelin ona odaklanalım. Muhalefet bu konuyu gündemde tutmak için iki farklı yoldan ilerledi. Birincisi, emeklilerin sorunları meclis çatısı altında araştırılsın diye bir önerge verdiler. İkinci ve belki de daha çok ses getiren adımları ise mecliste başlattıkları adalet nöbeti oldu.
Fakat meclise sunulan bu araştırma önergesinin akıbeti daha öncekilerden farklı olmadı. AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi. Bu aslında beklenen bir sonuçtu ama tartışmaları bitirmeye tabii ki yetmedi.
Muhalefete göre durum gerçekten çok ciddi. Hatta CHP Genel Başkanı Özgür Özel, emeklilerin artık sabrının kalmadığını ve bir sosyal patlama riski olduğunu bakın şu sözlerle ifade ediyor. Bir sosyal patlamanın eşiğindeyiz. Emeklilerin gözlerinde böyle bir ateşi hiç görmedim.
Peki muhalefetin bu hamlelerine ve çağrılarına karşı hükümet kanadında durum ne? Şimdi de madalyonun diğer yüzüne, yani iktidarın konuya bakışına ve gelecek planlarına bakalım. Hükümet kanadı muhalefetin bu hemen şimdi yapılsın çağrısına karşı biraz daha sabırlı olunması gereken bir takvim sunuyor. Yapılan resmi açıklamalarda emeklilere desteğin devam edeceği ama daha büyük iyileştirmeler için doğru zamanın beklenmesi gerektiğinin altı çiziliyor.
Peki bu beklemenin arkasındaki resmi gerekçe ne? İşte burada hükümet, özellikle büyük deprem felaketinin ülke ekonomisine getirdiği o devasa maliyeti işaret ediyor. Önce ekonominin bu yükü atlatması, ardından daha kalıcı iyileştirmelerin yapılabileceği söyleniyor. Ve işte bu noktada vaat edilen o kapsamlı iyileştirmeler için net bir tarihte işaret ediliyor. 2027 yılı.
Peki, bütün bu siyasi tartışmaları bir kenara koyalım ve asıl soruyu soralım. Emekli maaşları nasıl oldu da bugünkü seviyesine kadar geriledi? Uzmanlara göre bu sadece son dönemdeki ekonomik krizin bir sonucu değil.
Gelin işin kökenine, sistemsel nedenlere biraz daha yakından bakalım.
İşte uzmanların altını çizdiği en önemli nokta da bu. Bugünkü tablo bir gecede oluşmadı. Aksine yıllardır devam eden bilinçli politika tercihlerinin bir sonucu olarak karşımıza çıktığını söylüyorlar.
Bu erimenin arkasında aslında üç temel faktör var. Birincisi, resmi enflasyon rakamlarının piyasadaki gerçek artışların altında kalması. İkincisi, bu düşük enflasyona göre yapılan ve yetersiz kalan maaş zamları. Ve üçüncüsü, ki belki de en kritiği, aylık bağlama oranlarının, yani çalışırken ödediğiniz primlerin ne kadarının size maaş olarak döneceğini belirleyen katsayının yıllar içinde sürekli düşürülmesi. İşte bu üçü birleşince maaşlar bugünkü haline geldi.
Yapılan son düzenleme ise adalet duygusunu zedelediği yönünde ciddi tartışmalara yol açtı. Şöyle düşünün, düşük prim ödemiş bir emeklinin maaşı taban seviyeye tamamlanırken belki de %100'e varan bir artış gördü. Ama öte yandan yıllarca tavandan yani en yüksekten prim ödemiş bir emekli sadece küçük bir enflasyon farkıyla yetinmek zorunda kaldı. Bu durumda ister istemez sisteme daha fazla katkı yapan neden daha az alıyor sorusunu sordurttu.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra geldik bugüne. Şimdi ne olacak? Mevcut tabloya baktığımızda siyasi taraflar arasında adeta bir düğüm görüyoruz.
Yani bir tarafta hükümet ekonomik gerekçeleri öne sürerek 2027 hedefine kilitlenmiş durumda. Diğer tarafta ise muhalefet emeklilerin bir gün bile bekleyecek hali kalmadığını söyleyerek meclisteki eylemini ve acil çözüm talebini sürdürüyor.
Bu konuyu noktalarken aslında herkesin aklındaki o en can alıcı soruyu sormak lazım. Milyonlarca emeklinin bu geçim mücadelesi ve adalet beklentisi karşısında çözüm gerçekten 2027'yi bekleyebilir mi? İşte bu sorunun cevabını bize sadece zaman gösterecek.
Herkese merhaba. Şu an Türkiye'de milyonlarca emeklinin aklında tek bir soru var. Maaşlara ek bir refah payı zammı gelecek mi? İşte bu soru son günlerde siyasetin en sıcak gündem maddesi haline geldi. Gelin şimdi bu büyük tartışmanın tüm yönlerine, perde arkasına birlikte bakalım.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bu gerçekten çok önemli konuda taraflar ne diyor, işin aslı ne, hepsini adım adım inceleyeceğiz.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce bu tartışmayı başlatan o son gelişmelere bir göz atacağız. Sonra muhalefet ne adım attı, hükümet kanadı buna ne cevap verdi onu konuşacağız. Daha sonra biraz derine inip ya bu maaşlar neden bu hale geldi sorusunun cevabını arayacağız ve en sonunda da en kritik soruya geleceğiz. Peki şimdi ne olacak?
Aslında her şey en düşük emekli maaşına yapılan son düzenlemeyle başladı. Ama bu artış beklentileri karşılamadığı gibi tansiyonu daha da yükseltti. Yani tartışmaların fitilini ateşledi diyebiliriz. Ve konu doğrudan meclisin ana gündemine oturdu. Demek ki yapılan bu düzenleme bir çözümden çok yepyeni bir tartışmanın kapısını aralamış oldu.
Durum böyle olunca da siyasetin koridorları hareketlendi ve bütün gözler bir anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çevrildi.
Şimdi madalyonun bir yüzüne bakalım. Tartışmanın bir tarafında olan ana muhalefet partisi CHP bu konuda ne gibi adımlar attı? Talepleri neler? Gelin ona odaklanalım.
Muhalefet bu konuyu gündemde tutmak için iki farklı yoldan ilerledi. Birincisi, emeklilerin sorunları meclis çatısı altında araştırılsın diye bir önerge verdiler. İkinci ve belki de daha çok ses getiren adımları ise mecliste başlattıkları adalet nöbeti oldu. Fakat meclise sunulan bu araştırma önergesinin akıbeti daha öncekilerden farklı olmadı. AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi. Bu aslında beklenen bir sonuçtu ama tartışmaları bitirmeye tabii ki yetmedi.
Muhalefete göre durum gerçekten çok ciddi. Hatta CHP Genel Başkanı Özgür Özel, emeklilerin artık sabrının kalmadığını ve bir sosyal patlama riski olduğunu bakın şu sözlerle ifade ediyor. Bir sosyal patlamanın eşiğindeyiz. Emeklilerin gözlerinde böyle bir ateşi hiç görmedim.
Peki muhalefetin bu hamlelerine ve çağrılarına karşı hükümet kanadında durum ne? Şimdi de madalyonun diğer yüzüne yani iktidarın konuya bakışına ve gelecek planlarına bakalım. Hükümet kanadı muhalefetin bu hemen şimdi yapılsın çağrısına karşı biraz daha sabırlı olunması gereken bir takvim sunuyor. Yapılan resmi açıklamalarda emeklilere desteğin devam edeceği ama daha büyük iyileştirmeler için doğru zamanın beklenmesi gerektiğinin altı çiziliyor.
Peki bu beklemenin arkasındaki resmi gerekçe ne? İşte burada hükümet, özellikle büyük deprem felaketinin ülke ekonomisine getirdiği o devasa maliyeti işaret ediyor. Önce ekonominin bu yükü atlatması, ardından daha kalıcı iyileştirmelerin yapılabileceği söyleniyor.
Ve işte bu noktada vaat edilen o kapsamlı iyileştirmeler için net bir tarihte işaret ediliyor. 2027 yılı.
Peki, bütün bu siyasi tartışmaları bir kenara koyalım ve asıl soruyu soralım. Emekli maaşları nasıl oldu da bugünkü seviyesine kadar geriledi? Uzmanlara göre bu sadece son dönemdeki ekonomik krizin bir sonucu değil. Gelin işin kökenine, sistemsel nedenlere biraz daha yakından bakalım.
İşte uzmanların altını çizdiği en önemli nokta da bu. Bugünkü tablo bir gecede oluşmadı. Aksine yıllardır devam eden bilinçli politika tercihlerinin bir sonucu olarak karşımıza çıktığını söylüyorlar.
Bu erimenin arkasında aslında üç temel faktör var. Birincisi, resmi enflasyon rakamlarının piyasadaki gerçek artışların altında kalması. İkincisi, bu düşük enflasyona göre yapılan ve yetersiz kalan maaş zamları. Ve üçüncüsü, ki belki de en kritiği, aylık bağlama oranlarının, yani çalışırken ödediğiniz primlerin ne kadarının size maaş olarak döneceğini belirleyen katsayının yıllar içinde sürekli düşürülmesi. İşte bu üçü birleşince maaşlar bugünkü haline geldi.
Yapılan son düzenleme ise adalet duygusunu zedelediği yönünde ciddi tartışmalara yol açtı. Şöyle düşünün, düşük prim ödemiş bir emeklinin maaşı taban seviyeye tamamlanırken belki de %100'e varan bir artış gördü.
Ama öte yandan yıllarca tavandan yani en yüksekten prim ödemiş bir emekli sadece küçük bir enflasyon farkıyla yetinmek zorunda kaldı. Bu durumda ister istemez sisteme daha fazla katkı yapan neden daha az alıyor sorusunu sordurttu.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra geldik bugüne. Şimdi ne olacak? Mevcut tabloya baktığımızda siyasi taraflar arasında adeta bir düğüm görüyoruz. Yani bir tarafta hükümet ekonomik gerekçeleri öne sürerek 2027 hedefine kilitlenmiş durumda. Diğer tarafta ise muhalefet emeklilerin bir gün bile bekleyecek hali kalmadığını söyleyerek meclisteki eylemini ve acil çözüm talebini sürdürüyor.
Bu konuyu noktalarken aslında herkesin aklındaki o en can alıcı soruyu sormak lazım. Milyonlarca emeklinin bu geçim mücadelesi ve adalet beklentisi karşısında çözüm gerçekten 2027'yi bekleyebilir mi? İşte bu sorunun cevabını bize sadece zaman gösterecek.